on dokuz Ekim Muhtarlar Günü'nüzü tebrik ediyorum ve davetimize icabet ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Muhtarlık müessesesi özellikle son dönemde Sayın Cumhurbaşkanımızın baş muhtar benim demesinden ve muhtarlarımıza Cumhurbaşkanlığında, milletin evinde, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde muhtarlarımızı misafir etmesinden sonra gerçekleşen yasal düzenlemelerle de muhtarlık müessesesinin kıymetini zaten biliyorduk ama o önemin altını çizmesiyle tekrar adeta bir altın dönemine girmiş olduk. Görevimiz gereği Türkiye'nin birçok yerinde çalışıyoruz. Ben yirmi yıldır idarecilik yapıyorum. Rize'de olduğu gibi muhtarların köyünün, mahallesinin meselesiyle ilgili olduğu, bu meseleyi dert edindiği, devletin buradaki il müdüründen tutun bakanına kadar, hatta Cumhurbaşkanına kadar ilgili birimleri harekete geçirdiği, ben bu kadar muhtarımızın kendi meselesiyle ilgili olduğu bir başka şehir görmedim. Evvela sizi bu yönüyle tebrik ediyorum ve teşekkür ediyorum. Köyünüz ve mahallenizle ilgili her ne mesele olursa olsun, hangi bir problem olursa muhtarımızı o problemin yanında görüyoruz dedi. Çay meselesi oluyor, onunla ilgili bir sorun olduğunda muhtarımız halk temsilcisi olarak, köy temsilcisi olarak, mahallenin derdini aktaran kişi olarak en başta ön sırada. Bir sel yaşıyoruz, bir heyelan yaşıyoruz, bir olağanüstü hal yaşıyoruz. Evvela muhtarımızı hem yanımızda görüyoruz hem de vatandaşımızın o probleminin giderilmesinde ilgili birimle beraber en ön safta görüyoruz. Bu, bu meseleyi, bu muhtarlığı kendilerine verilen oylarla ellerine aldıkları mührü milletin kendilerine bir emaneti olarak görmesi ve bir sorumluluk, bir vazife şuuruyla yapıyor olması demektir. Buna mukabil bizim de buradaki bütün yöneticilerimiz, ben başta olmak üzere, muhtarlarımızla ilgili bir gündem olduğumuz, olduğunda biz diyoruz ki bu gelen muhtarımızın şahsi meselesi değil, o köyün, o mahallenin muhtarımız tarafından bize aktarılan meselesidir diye bakıyor ve önceliyoruz. Değerli arkadaşlar, hatırlarsanız bir oturumunu burada yaptığımız bir muhtarlar çalıştayı gerçekleştirdik. Yetmedi, Muhtarlar Konfederasyonu Başkanımız, hemşerimiz dedi ki Sayın Valim, bütün Türkiye geneli muhtarlarımızı da burada buluşturalım ve bir muhtar akademisi gerçekleştirelim. O muhtar akademisini de ilimizde gerçekleştirdik ve hem buradaki muhtarlarımız hem de illerimizi ve bölgelerimizi temsilen gelen muhtarlarımızla bir muhtar akademisi çalışması da gerçekleştirdik. Sayın Cumhurbaşkanımızı ve heyeti, mahiyetinde gelen heyeti misafir ettik Sayın Bakanlarımızla beraber. Orada Sayın Cumhurbaşkanımızın masasında hem Muhtarlar Federasyonumuzun başkanı temsilen, sizleri temsilen oradaydı. Hem de kıymetli muhtarımız, kadın muhtarlarımızı temsilen Cumhurbaşkanımızın masasındaydı. İlçelerimizin muhtar derneği başkanlarıyla beraber. Buluşmalarımız sene içerisinde de devam edecek. Biz muhtarlarımızı mesai arkadaşlarımız olarak görüyoruz. Milletten aldıkları emaneti, milletten aldıkları mührü hakkıyla, layıkıyla sahip çıkan arkadaşlarımız olarak görüyoruz. Ben tekrar davete icabetiniz için her birinize ve sizlerin aracılığıyla mahallelerimizde, köylerimizde yaşayan hemşerilerimize selam ve teşekkürlerimizi, teşekkürlerimi ifade ediyorum.